Sevgili dostlar, cümleten selamünaleyküm tekrardan. Present Perfect Simple Tense'in usage'larının dördüncüsündeyiz. Hatırlayınız, bir önceki usage'da ne yapmıştık? Hani yapılmışlık vurgusu ya da yapılmamışlık vurgusu, deneyimler, tecrübe edilmiş, edilmemiş işlerden yapılma sayısı, frekansı belli olan işler demiştik. Şu anda süperlatif girişler diyoruz. Süperlatif konusu. Süperlatif sana ne hatırlatıyor? Sıfatlarla ilgili bir konu olduğunu anımsaman gerekiyor. Süperlatif dediğimiz şey sıfatların üstünlük haliydi. Mesela hızlı bir sıfattı. Daha hızlı ya da en hızlı, güzel, daha güzel, en güzel konuları vardı. Cümle içerisinde senin süperlatif bir detay yakaladığın noktada eğer bir zaman sorusuysa gireceğin sınav senin e, proficiency sınavı olabilir, hazırlık atlama olabilir, Y D S olabilir, yökdil olabilir, fark etmez. Hani bu gibi ifadelerden yardım alaraktan bu soruları rahatlıkla çözebiliyoruz mesela. Nedir diyeceksiniz? Ekrana bakarsan. This is the first time, ilk defa diyoruz. İlk kez diyoruz. This is the third time, üçüncü kez, üçüncü defa diyoruz. İngilizce'de renkler, İngilizce'de sayılar da sıfattır arkadaşlar. Yani o isme detay kazandırırsınız. Mesela sayıyla kaç tane olduğunu, renkle hangi renkte olduğunu, işte güzel mi, çirkin mi, uzak mı, yakın mı, ağır mı, kolay mı bunları söylersiniz. Bu gruplar sıfat gruplarıdır. Sizin böyle bir süperlatif konusunda hatırlayınız. Olmazsa olmaz destek bir belirteçti, the belirteciydi. Çünkü o süperdi, çünkü o tekti, o en'di. The first time ilk defa diyorsunuz. This is the first time, bu ilk defa diyorsunuz. Yani I have swum, ben ilk defa diyorsunuz. Swam in a stream diyorsunuz mesela. Bir deneyimden bahsediyorsunuz. This is the third time, üç kere, bu üç kere. Hani onlar hani üç keredir, üç defadır, nokta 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 diyoruz mesela. This is the worst meal. Bu en kötü meal'dır diyoruz. I have eaten this month. Benim bu ay yediğim en kötü yemektir bu diyoruz mesela. Yani bu gibi cümleler iki tane cümle yan yana gibi görünüyor. Birazdan analiz edeceğim, parçalayacağım, göreceksin. Arada bir e, bağlaç var. Hangi bağlaç olduğunu duyar gibiyim senden. Çünkü bir cümle başlıyor, devam ediyor. Bitmez iken bir cümle daha başlıyor. Yine aynı şekilde özne var, fiil var falan diye devam ediyor. Bakalım işin içerisinde neler oluyor. Süperlatif girişlerden kastım. This is the first. This is the first. Nokta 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 ilk. Nokta nokta nokta. Second nokta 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 ikinci nokta nokta. Third nokta nokta nokta. Üçüncü nokta nokta. Dördüncü, beşinci, altıncı falan diye kullanabiliriz arkadaşlar. Ya da hariciyatında this is the best, this is the best film nokta nokta nokta. Mesela diyoruz bu en iyi film diyoruz. Bu izlediğim, şu ana kadar izlediğim, bu sene izlediğim, bu hafta izlediğim de olabilir. Ya da hariciyatında this is the most beautiful Nokta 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 mesela flowers diyeyim mesela. Bu en güzel çiçekler. Bunlar en güzel çiçekler diyelim mesela. These are diyelim. Bunu çoğul yapalım. These are the most beautiful flowers. Çünkü çiçeklerden bahsediyoruz. Bunlar en güzel çiçekler. İşte devamında bir şeyler daha söyleyeceğiz. Yani bu gibi yapılar, yani the first, the second, the third'li ifadeler. This is'le başlayacak tabii ki. Hariciyatında e, şuraya da this is yazmam gerekiyor. Aynı şekilde this is the best film. Yine the best ifadesi süperlatif yapıdır. The most beautiful ifadesi süperlatif yapıdır. Bu gibi yapıları yakaladığım zaman benim cümlenin devamında e, şimdiki geçmiş ya da belirsiz geçmiş zaman kullanmam gerekiyor sevgili arkadaşlar. İlk cümleye bakıyorum. This is the first time. Bu ilk defadır. This is the first time. Şimdi burada ne var? Cümlenin öznesi bir zamir, işaret zamiri. Gördüğünüz gibi bu diyorsunuz. Özneden sonra fiil geliyor. This is, bu şudur diyorsunuz. Bu nedir diyoruz? Bu şuradaki sıfattır işte. Şuradaki sıfat yapısıdır. Hani belirteç, sıfat artı isim var gördüğünüz gibi. Belirteçle başlamış ifadelerin bitişindeki kelimenin sözcük türü ne oluyor? İsim oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu ilk defadır, bu ilk kezdir. İlk defa yani kısaca bu şekilde yorumlanabilir. I have swum in a stream diyoruz. This is the first time dedik, bunun altını çizdim şu anda. İlk defa dedim. Bu ilk defa. I have swum in a stream diyorum mesela. Burada ne oluyor? Şurada yine bir özne var gördüğün gibi. Özneden sonra gelen bir fiil yapısı var gördüğün gibi. Have has artı fiilin üçüncü hali şimdiki geçmiş zaman ya da belirsiz geçmiş zaman olduğunu sana hep söyledim. Fiilin birinci hali swim'dir dostlar. Fiilin birinci hali swim, ikinci hali swam, üçüncü hali swam'dır baktığında. Biz burada ne kullandık? Fiilin iki, üçüncü halini kullandık. E hocam burada cümle özneyle başlamıştı. Fiil geldi, geri kalanı geldi. Bir özne daha var, bir fiil daha var. Araya hemen şunu düşüneceksin. Burada gizliden gizliye bir that bağlacı var. Hani şöyle diyor. Bu ilk defadır ki I have swum in a stream. Ben bir streamde yüzdüm, yüzmüşüm, yüzmekteyim, yüzüyorum. Hatırlar mısın? Şimdiki geçmiş zaman yani have has artı fiilin üçüncü halini şu dört şekilde Türkçeleştiriyorduk. Bir, yaptı. Özne o işi yaptı. Özne o işi yapmış. Özne o işi yapıyor. Özne o işi yapmakta diye Türkçeleştiriyordum ben bu ifadeleri hatırlarsan. Bunu böyle düşüneceksin. E, bu cümle çevirisel bakımdan yoruma açık bir cümle şu anda. Stream ne demek onu da söyleyelim. Sonra çevirisini yapalım hep beraber. Stream demek akarsu demek. Stream demek dere demek. Stream demek nehir tarzı, çay tarzı akan şehrin ortasında, doğanın ortasında var olan su e, yatakları demek arkadaşlar. Stream'i dere diyebiliriz, akarsu diyebiliriz. Burada bir yer ifadesi var. Eklemle yer ifadesine bağlanmış cümle. Diyor ki Ben, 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 I have swum, yüzdüm bir derede. İlk defa bu. Yani bu benim ilk defa derede yüzmemdir. Olmadı mesela. Ne diyeceğim? Ben ilk defa bir derede yüzdüm diyeceğiz arkadaşlar. Neticede ben şimdiki geçmiş zamandayım. Neticede ben e, belirsiz geçmiş zamandayım. Neticede ben hani tecrübemden bahsediyorum bu cümlenin genel mesajında. Aslında üçüncü usage'a biraz biraz böyle değiniyoruz gibi bir mantık var. Sonuçta ben ilk defa bir şey yapıyorsam tecrübe edindim, deneyim edindiğim bir işten bahsediyorum gördüğün gibi. Ben ilk defa bir derede yüzdüm. Ben ilk defa bir derede yüzüyorum. Ben ilk defa bir derede yüzmekteyim gibi bir ifade kullanabilirim sevgili arkadaşım. Bunları bu şekilde kullanacağız. Ben ilk defa, ben ilk kez bir derede yüzdüm, yüzmüş durumdayım, yüzmüşüm, yüzüyorum, yüzmekteyim. Hepsi olabilir sevgili dostlar. Ben ilk defa bir derede yüzdüm. Hocam bu ifadesi nasıl kullanacağız? Burada çeviriye çok yakışmadı. Bunu kırpabilirim, bunu yontabilirim. Hiçbir sorun teşkil etmez sevgili arkadaşım. Bu ilk defadır. Ben bir derede yüzdüm. Yani bu benim ilk defa, pardon ben bir derede ilk defa yüzdüm gibi bir ifade çok güzel olur. Gördüğünüz gibi hani on farklı kişiye çevirsek on farklı çeviriye ulaşırız arkadaşlar. Bunları dert etmeyin. Yeter ki anlatım mesajı versin. Hani odaktan sapmayalım. İkinci cümleye bakıyorum. This is the third time. Hani the first ilk defaydı. Third üçüncü kez. Yani üç defa. This is the third time. Hani üç kere, bu üçüncü kez. They have said the same lie diyor mesela cümle. Şimdi bu diyorsunuz. This is, bu şudur diyorsunuz. This is the third time diyoruz mesela. Üçüncü defadır. Bu üçüncü kezdir. Bu üçtür diyorsunuz tabiri caizse. Burada gizliden gizliye bir that var. Şurada they öznesi vardı. Bunu da vurguluyorum. Have said ifadesi şimdiki geçmiş zaman yapısı gördüğünüz gibi. Peki said hangi fiilin üçüncü hali? Fiilin birinci hali say olan eylemin iki ve üçüncü halleri said olarak yazılıyor. Yani say birinci hal okunuşu, said ikinci ya da üçüncü hal okunuşudur arkadaşlar. Said ya da said diye okunmaz. Said, say, said şeklinde sesletiriz arkadaşlar. This is the third time they have said the same lie. The same belirteç artı sıfat artı son kelimenin türü isimdir. Lie kelimesi kafanı karıştırmasın. Lie ifadesi fiil pozisyonundaysa eğer fiilse ki bu cümlede fiil değildir. Fiil pozisyonunda uzanmak birincisi, ayaklarını falan uzatmak ikincisi, sofrayı örtüyü falan sermek üçüncüsü. Fiil pozisyonunda mekmakla biten anlamları uzanmak, uzatmak, sermek ya da yalan söylemek oluyor.
Bakın, farklı farklı anlamları var. Lie ifadesinin, lie ifadesinin isim pozisyonundaki anlamı yalan arkadaşlar. Yani lie hem yalan söylemek eğer fiil pozisyonundaysa, yani yalan söylemek, uzanmak, uzatmak, sermek anlamlarıyla cümlenin şuralarında var olmalıydı. Yani şuralarında, kırmızı yerlerinde var olmadığı için ben fiil anlamlarını kullanamıyorum. Burada nerede? Belirteç artı sıfat artı isim, e, isim pozisyonunda duruyor. Lie'in isim anlamına bakarsanız yalan olduğuna ulaşırsınız arkadaşlar. The same lie aynı yalan demektir. The same aynı demektir İngilizce'de. Hatırlayınız, same zıttıdır different. Hani same zıttıdır different, same aynı, different farklı. Bir de similar vardı. Similar da benzer demekti. Bu üçlüyü unutmayınız. Sınavlarda çok kafanız karışabilir. Ee, okuduğunuz metinlerde karşınıza sıklıkla çıkacak olan sıfatlardandır bunlar arkadaşlar. This is the third time. Bu üç defadır. Onlar söylediler. Onlar söylemişler, onlar söylüyorlar, onlar söylemekteler. Aynı yalan diyoruz. Yani hani onlar üç keredir, onlar üç defadır aynı yalanı söylediler diye bir Türkçe çeviri bence güzel olur. Hani onlar üç keredir aynı yalanı söyledi. Onlar üç keredir aynı yalanı söyledi, söylemiş olabilir mesela. Söylüyor, söylemekte hepsi olabilir. Ya da bu şu şekilde de Türkçeleşir arkadaşlar. Hani this is bu diyorsunuz. Bu onların hani aynı yalanı üçüncü söyleyişi şeklinde de olabilir arkadaşlar. Üçüncü söylemesi şeklinde de olabilir. Bunların hepsi Türkçe'de aynı mesajı vermiyor mu? Veriyor. Neden böyle sıkıntılar var çeviride? Çünkü bu zaman dilimi Türkçe'de yok arkadaşlar. Türkçe'de olmayan bir zaman dilimini ben Türkçeleştirmeyecek miyim? Tabii ki de Türkçeleştirebileceğim. Ama işte Türkçe'de farklı farklı yerlere koyabilirim. Yeter ki anlamından sapmasın. Birinci cümlede buyla başlarsak ne olur? Bu benim bir nehirde ilk defa yüzüşüm şeklinde de olabilir arkadaşlar. Bu benim bir nehirde, bir derede ilk yüzüşüm. Yani bu benim ilk defa yüzüşümdü, yüzüşümdür şeklinde hepsi yoruma açıktır gördüğünüz gibi. Neticede o işi kaç kere yaptığınızı ya da daha önce tecrübe edip etmediğinizi sanki üçüncü usage'in altındaymışız gibi bir hissiyatı var. Bu yüzden arka arkaya verdim bunları. Aynı konsepteler ama süperlatif ipuçları işte ekranda şu anda boyalı. Yani böyle girişler, cümleler bu şekilde başlıyorsa devamında sizin şimdiki geçmiş zaman yani present perfect simple tense kullanmanız şart oluyor arkadaşlar. Bir cümleye daha bakıyorum. This is the worst meal diyoruz. This is the worst meal diyoruz. Hatırlayınız, sıfatlardan good iyi, bad kötü demekti.
E, good iyi demek, daha iyi demek için ne kullanıyoruz? Better kullanıyoruz. Bad kötü demek, daha kötü demek için worse kullanıyoruz. Bunlar comparative oldu. Good iyi, better daha iyi, en iyi demek için the best ifadesini kullanıyoruz. Bad kötü, worse daha kötü, the worst en kötü demek için the worst ifadesini kullanıyoruz. Biz burada bu şudur diye girdik. This is'le girdik. Daha sonrasında ne var? Sıfat artı isim yapısı var. Bakın, belirteç artı sıfat artı son kelime olsa olsa isim olacak. Meal ne demek meal? Onu da söyleyelim. Meal demek yemek demek. Meal demek öğün demek arkadaşlar. Meal'dan kastettiğimiz ya breakfast'tır, kahvaltıdır, ya lunch'tır, öğlen yemeğidir, ya dinner ya da supper'dır, akşam yemeğidir. Ya da bu öğünleri atlarsan, dengeli bir beslenme düzeni saati saatine de olmasa bile dengeli bir düzen kuramazsan, öğün atlarsan ne yaparsın? Gece kalkarsın, kendini buzdolabının kapağının karşısında önüne geçmiş bir şekilde snack ararken bulursun. Atıştırmalık demektir snack. Ara öğün demektir snack. Hani snack ifadesi, snack barlar vardır otellerde. Atıştırmalık bir hamburger, pizza, gözleme falan verirler orada, genelde servis ederler. Snack time vardır mesela okullarda ya da breakfast time vardır, kahvaltı zamanı, lunch time vardır iş yerlerinde. Bunlar öğün olarak, bunlar yemek olarak Türkçe'ye geçer arkadaşlar. Türkçe'ye geçmiştir. Türkçe'de bu şekilde kullanılır. This is the worst meal diyorum. Bu en kötü yemek diyoruz. Bu en kötü yemek. E cümle devam edecekse I've eaten this month diyoruz. I've eaten this month. I have eaten this month diyorum mesela. Hani this is the worst meal. Bu en kötü yemek diyorum. Çizdim altını. Sıfat yapısı fiille anlam kazandı. Şurada gizli bir that var. Yukarıda da şurada gizli bir that vardı. İlkini ben yazdım, diğerlerini yazmıyorum. Yeni cümlenin hemen öncesinde bir that yapısı var. Ki bağlacı olmadan iki cümleyi birbirine bağlayamazsınız arkadaşlar. This is the worst meal. En kötü yemek. I have eaten. Ben yedim, ben yemişim. Ben yemiş durumdayım. Yani this month, bu ay benim yediğim en kötü yemek diye Türkçeleştirebiliriz. This is bu. This month bu ay. E yediğim en kötü bu. Bu ay yediğim ya da yemiş olduğum en kötü yemek diyorum. Yemekten kastım öğün arkadaşlar. Artık kahvaltıya mı söylüyor, öğlen yemeğine mi söylüyor, akşama mı söylüyor ya da günün herhangi bir zamansız vaktinde bir snack'e mi söylüyor? Bunu bilmiyorum yani. Gördüğünüzde bu şekilde anlam kazanıyor. Yani sizin zaman zarfı olarak this month diye kullandığınız bir cümlede, yani bu ay dediğiniz cümlede hani sizin kesinlikle ve kesinlikle present time'da bir zaman diliminden cümle kurmanız gerekiyor. This month dediğim present time. E burada da yediğim en kötü ya da üçüncü kez ya da ilk kez dediğim şeyde artık şimdiki geçmiş ya da belirsiz geçmiş zaman olmak durumunda kalıyor arkadaşlar cümle. Fiili de verelim. Hatırı kalmasın. Fiilin birinci hali eat, yemek. İkinci hali ate. Üçüncü hali eaten oluyor İngilizce'de. Ben neyi kullandım? Fiilin üçüncü halini kullandım. Çünkü belirsiz geçmiş ya da şimdiki geçmiş zaman yapıyorum arkadaşım.
Bir sonraki cümle these are the most beautiful flowers diyoruz. These are, bunlar, the most beautiful, the most beautiful flowers diyoruz. Bunlar en güzel çiçekler diyoruz. Hatırla, beautiful güzel demekti. Daha güzel demek için more beautiful, uzun sıfatlarda komparatif yaparken er falan gelmez. Başına more geliyordu. More beautiful, daha güzel. Komparatif konusunu hatırla. yedinci, sekizinci, dokuzuncu günlerde falan denk gelmişti sıfatlar arkadaşlar. Beautiful güzel. More beautiful daha güzel. The most beautiful en güzel. Gördüğün gibi sadece present perfect simple anlatmıyorum. Sadece present perfect, sadece zaman anlatmıyorum. Bütün konuları eş zamanlı düşünmem gerekiyor. Sıfatları öğrenmeden sen bu zaman diliminin bu fonksiyonunu idrak edemezsin mesela. Bunları teker teker size verdik. Şimdi puzzle'ın parçaları gibi birleştiriyoruz. Sakın ola dersleri atlamayasın. Sakın ola böyle hani konu başlığına bakıp ya ben şunu da izleyeyim, şunu da dinleyeyim yapmayasın. Ben sana bir sarmal döngü sundum. elli beş gün listesi şu anda burası. Burayı kütüphaneyle eş zamanlı olarak iki üç gün buradan, üç dört gün kütüphaneden, iki üç gün buradan, ederi kadar kütüphaneden ilerlemeniz gerekiyor. Bu inşallah Allah'ın izniyle sizin için daha hayırlı olacak arkadaşlar. Çünkü bireysel bazda tekrarlarınızı çok yapamıyorsunuz. Bireysel bazda kendinizi çok verimli kılamıyorsunuz. Sadece izleyip geçiyorsunuz, yarım yamalak not alıyorsunuz ama kütüphane sitesinde buraları çok daha detaylı anlatıyorum. Oraları da burayı izledikten bir iki gün sonra izlemenizde fayda var. Zamana yayarak aynı şeye maruz kalırsanız edinirsiniz dostlar. Bunlar da kulaklarınızda küpe ola inşallah diyorum. These are the most beautiful flowers. Bunlar diyorum arkadaşlar, bunlar şudur. Bunlar şunlardır. Nedir? Pardon, yanlış renk verdik. Bunlar sararttım özne. Şunlardır. Nedir? The most beautiful flowers belirteç artı, zarf artı, sıfat artı isim var gördüğünüz gibi. Azlık çokluk zarfı var burada. En çok güzel çiçekler diyoruz. Burada bir tamlama doğdu. Bunlar en güzel çiçekler oldu. E olayı ne, vakti ne, zamanı ne? We have seen here. Biz görmüşüz burada diyoruz. We have seen here. Hani burada dediğimiz ifade, burada diyorsam içinde bulunduğum zaman dilimine atıf vardır yine. Bu ay diyorsam içinde bulunduğum zaman dilimine atıf vardır yine diye düşüneceksin. Şurada gizli bir that var. That'ten sonra yeni cümlenin öznesi ve fiili işte burada gördüğün gibi hepsi artık akıyor anlatım üzere. Ne diyoruz? Bunlar burada görmüş olduğumuz en güzel çiçekler diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar burada görmüş olduğumuz, görmekte olduğumuz, gördüğümüz hepsini kullanabilirsin. Çünkü bu zaman diliminin şu şekilde dört tane çevirisi var. İstediğini kullanabilirsin. Bunda sana sıkıntı yok. Yeter ki güzel bir Türkçe cümle çıksın ağzından ya da kulaklarımız bunu böyle duysun. Bunlar, these are, bunlar şunlardır. Nedir?
Burada görmüş olduğumuz, gördüğümüz the most beautiful flowers, en güzel çiçekler diyoruz. En güzel çiçekler diyoruz sevgili dostlar. Bu şekilde de anlam kazanıyor. Fiilin de hatırını verelim. Fiilin birinci hali see görmektir. İkinci hali saw, üçüncü hali ise seen olarak kullanılır. Biz burada fiilin üçüncü halini kullandık. Çünkü have has yardımcı fiilinden sonra üçüncü hal, have has yardımcı fiilinden sonra üçüncü hal, have has yardımcı fiilinden sonra üçüncü hali kullanıyoruz. Şimdiki zaman, yani şimdiki geçmiş ya da belirsiz geçmiş zaman yapabilmek adına sevgili dostlar. Bir cümle daha gelsin. Son cümlemiz this is the third time. Bu üçüncü kezdir. Bu üçüncü seferdir. This is the third time. Bu üçüncü kezdir. Bu üçüncü seferdir diyoruz. Neyden bahsediyoruz acaba? Hemen bakalım ne olmuş? Üçüncü kez oldu. Ne oluyormuş? Bunu merak ettim şimdi. You have been late. You have been late diyoruz. You benim hani yeni öznem. Şurada gizli bir that var. Yine bunu vurgulayalım. Have been, have has artı fiilin üçüncü hali yapısı. Peki been ne ola ki hocam? Hatırla. Be fiilini on sekizinci günde mi on dokuzuncu günde anlattım. Be fiili hani zaman ayarı verir demiştim. Anlamsızdır, zaman ayarı verir. Be'nin birinci hali am is are'dır sevgili arkadaşlar. Özneye uygun bir am is are kullanırsınız. Be'nin ikinci hali was ya da were'dir arkadaşlar. Be'nin üçüncü hali ise been'dir sevgili dostlar. Biz burada ne kullandık? Been kullandık çünkü have has artı fiilin üçüncü halini kullanmam gerekiyor. İşte have has artı görmek fiilinin üçüncü hali, have has artı yemek fiilinin üçüncü hali, e, have has artı be olmak, bulunmak, anlamsızlığın üçüncü halini kullandım gördüğün gibi. Anlamsızdır. Yanındakiyle anlam kazanır. Late geç demektir. Geç kalmak demektir. İşte sen geç kaldın, sen geç kalmışsın, sen geç kalıyorsun, geç kalmaktasın diyorsun. This is the third time. Üçüncü defadır, üç defadır. Sen geç kalıyorsun, sen geç kalıyorsun, geç kalmaktasın. Geç kaldın. Neye? For work, işe this week. This week, bu hafta diyoruz. For work, işe, iş ifadesi, edat burada. This week, bu hafta diyoruz gördüğün gibi. Bunlar edatlar birbirine bağlanacaklar. Bunlar birbirine bağlanacaklar. E nasıl Türkçeleşecek bu? Nasıl Türkçeleşecek bu? Şu şekilde anlam kazanacak. Hani bu senin, bu senin neyin? Bu hafta işe üçüncü kez geç kalışın. Yani this is the third time. Bu senin bu hafta işe üçüncü kez geç kalışın diyoruz aslında. Bu şekilde anlam kazanabilir. Ya da şu şekilde de olabilir.
Hani üç defadır, üç keredir bu hafta işe geç kaldım da olabilir arkadaşlar. üç defadır, üç keredir bu hafta işe geç kaldın, geç kalmışsın da olabilir. Dediğim gibi bu zaman dilimi Türkçe'de yok. Türkçe'de olmadığı için birkaç farklı yere koyabiliyoruz. Yeter ki anlatım anlamından sapmasın, tabiri caizse sapıtmasın. Bu anlattıklarım da kulağına küpe olsun sevgili arkadaşım. Bu anlattıklarım da sana nasihat olsun. Hani bu kadar detay veriyorum. Boğulmayasın. Düzenli bir şekilde, sistemli bir şekilde sarmal döngüden gelesin. İhtiyacı olanlar varsa onlara da bir tavsiye edesin. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, beni motive etmeyi de unutmayasın. Allah'a emanet olasın. Eyvallah sevgili arkadaşım.